Kocaeli'nin İzmit ilçesinde hafriyat kamyonu seyir halindeyken beton zeminin çökmesi sonucu oluşan çukura düştü. Olay sırasında sokakta kimsenin bulunmaması muhtemel bir faciayı önledi.
Arkada stadı vardı. Orada çalışma esnasında sabah erkenden araç molozları aldı. Geçme esnasında buradan çöktü. Allah'tan çoluk çocuk yoktu. Çoluk çocuk olsaydı büyük bir facia olurdu. Bir şey olmadığı için Allah'a hamdolsun.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin e, tesis çalışması vardı çocuklar için proje, saha çalışması vardı. Sabah sekiz sekiz buçukta e, belediye elemanları gelip e, çalışma yapıyordular. Kamyon otuz otuz beş e, ton ağırlıkta olduğundan dolayı şurada daha önceden bir çökme vardı. Ondan dolayı burası çöktü. Hani yetkililerden buranın komple bir gözden geçirilmesini istiyoruz. Olursa da çok memnun oluruz. Allah razı olsun diyor.
Arkada stadı vardı. Orada çalışma esnasında sabah erkenden araç molozları aldı. Geçme esnasında buradan çöktü. Allah'tan çoluk çocuk yoktu. Çoluk çocuk olsaydı büyük bir facia olurdu. Bir şey olmadığı için Allah'a hamdolsun.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin e, tesis çalışması vardı çocuklar için proje, saha çalışması vardı. Sabah sekiz sekiz buçukta e, belediye elemanları gelip e, çalışma yapıyordular. Kamyon otuz otuz beş e, ton ağırlıkta olduğundan dolayı şurada daha önceden bir çökme vardı. Ondan dolayı burası çöktü. Hani yetkililerden buranın komple bir gözden geçirilmesini istiyoruz. Olursa da çok memnun oluruz. Allah razı olsun diyor.